Bu matkabın sesi insana o kadar huzur veriyor ki. Böyle Beethoven'ın yetmiş beşinci senfonisiyle eşdeğer. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Matkap sesi geçti, rahat rahat oynayabilirim. Bugünün ilk videosunda görmüş olduğunuz gibi bir matkap sesi vardı. Benim komşularım hobi olarak matkap çalıştırıyorlar arkadaşlar. Adamın en büyük hobisi ev tadilatı, mutfak yıkma, işte tezgahları yıkıp yeniden yapma, design falan filan. Bu şekilde bir hobisi var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu hobi artık yani. Adamın hobisi haline gelmiş bir şey. Biz de saygı duymuyoruz. <laughs> Ne duyacağım lan, herif kulağımın dibinde, cumartesi yok, pazarı yok, at gibi sürekli vır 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 vır. Her tarafta bir matkap sesi. Gerçekten artık arkadaşlar azıcık saygı. Kırmızı bize geliyor. Ben de hemen bizim base'e bir dönüp birazcık agresif agresyon onlara bağlarız. Heh, bizimki hemen orada. Ben de buradan dönüyorum base'ime. Tık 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 tık. Dön oğlum Erşen. Haydi bakalım. Şimdi kardeşlerim, bir like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Baba baba başlıyor galiba. Başlıyor galiba. Arkadaşlar birazdan başlayabilir. Tıkırtı geldi çünkü. Tıkırtı geldi. Birazdan matkap sesi başlayabilir. Ne olur başlamasın. Ne olur. Gel la buraya. Aldık. Arka tarafta. Arka tarafta oğlum. Herif arka tarafta. Onu da aldık. Güzel. Aldım bunu. Hemen buradan geçeyim yukarıya. Diğer emerald'ları da alayım. Ondan sonra yoluma devam edeyim. Bunu da al. Diğer taraftakini de al. Ondan sonra dön base'ine. Hoppala. Hop şöyle. Yüksel oğlum, yüksel yüksel yüksel. Yüksel yüksel yüksel. Al bunu da. altı tane oldu. Çok güzel. Bu arada iki kill de bizim takım arkadaşı çalmış galiba. Güzel. Yardım etsin de çalsın. Sıkıntı değil. Hadi arkadaş öl artık la. Buradan atlarsam ölür müyüm? Ölmem tabii ki de. Oh. Ay işte bu kadar. İşte bu kadar. Arkadaşlar. Çok keyifli bölümler sizi bekliyor bugün. Çok komik ve güzel videolar gelecek. Hadi bakalım. Hazır olun. Bol bol güleceksiniz. Özellikle Randomizer U S G'yi ilk video olarak atmışımdır. Bu videoyu izledikten sonra o videoyu da ziyaret ederseniz çok mutlu olurum. Gerçekten bayağı bir böyle güldüm ya. Hem sinirlendim hem güldüm. Edit yaparken falan da güldüm böyle. Dedim lan ne yapıyor bu komşu? Bizi eziyet falan filan. Dur yeşiller.
Seni şöyle bir alalım. Tek atış beleşkil. Çok iyi. Şimdi buradan alıp götürmüş olamaz. Oo, bol bol kapatıyorlar. Çok iyi abi, çok çok iyi. Komşunun tıkırtısı geliyor ama matkap sesi gelecek mi gelmeyecek mi emin değilim. Bizim sarılar iki dakika orayı tutarlarsa ben de buradan hallederim abi hemen. Birazdan başlayacaklarmış gibi bir his var içimde arkadaşlar. Winter is coming yani. Winter is coming. Çok güzel kilidi aldık. Bunu da al. İşte bu. Şunu da al. İşte bu. sekiz oldu, dön. Haydi bakalım. Şimdi bu obsidyen yapalım. Ve ondan sonra keyfimize bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Her seferinde matkap falan filan. Yazık değil mi lan bize? Yazık değil mi? Şurada çalışıyoruz, bir iş yapmaya çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Git. Gelme. Komşu, kötü komşu. Harbiden ya, neighbor ya. Kötü neighbor. <laughs> Neighbor. Neighbor. Kötü neighbor. Ne yaptın? Gelme lütfen. Yani yapma, şu, açma şu şeyleri. Oho, yünle kapatmışlar. Eyvah eyvah. Açıyoruz burayı ama sekiz tane emerald elimizdeyken. Şey, e, obsidian elimizdeyken. Çat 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 çat. Çat ve çat. Çok güzel. Buraları da hemen kapatalım. Şöyle. Heh. Çok güzel oldu. Şuna dört tane gold alalım. beş tane gold aldık. Aha, set artı şey oldum. Vallahi set artı taş kılıç oldum. Çok mutluyum şu anda. Gerçekten. Arkadaşlar. Haydi. Haydi devam, lütfen devam. Şimdi kardeşlerim ufaktan uçuşa geçiyoruz. Aha. Aha da insan orada. Hop. Nereye gidiyorsun lan? Aha. Kovalamasyon. Kovalamasyon. Hee, gitme lan beyzine. Gitme lan. Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Ay. Dur dur dur. Ben şimdi midi toplarım, görünmezlikle gelirim bu sarılara. Pardon, yeşillere. Hop hop. Buraları topla. Kırmızılar bize mi gelmeye çalışıyor? Bizim aha. Valla agresiflik he. Bana karşı agresiflik he. Oğlum ben Recep İvedik gibi adamım lan. Agresifim. Kompleksliyim. Yalnız kanadımı kaldırdım mı da kedi gibi bir insanım. Hop hop. Gel hele. Gelmedi, tamamdır. Tek görünmezlik ile gidiyorum. Umarım şeyi çalıştırmamışlardır. Arkadaşlar oho, bizimkiler yana bile öyle yapmamış ki. O yanda şimdi sekiz tane diamond birikmiştir. Ben o diamond'ı alacağım. Geleceğim, keskinliği basacağım. Ondan sonra diğer komşularıma doğru gideceğim.
Evet, buraları böyle bir yapalım. Şurası bayağı bir birikmiştir bu arada. Çok güzel birikmiştir. Hemen alalım orayı. Keskinlik için lazım arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Hop hop hop. Gelmeliyim oraya doğru. Bum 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 bum. Buradan da buraya. Çok güzel. Harika. Tamamdır. Buradan da şu tarafa doğru. Tamamdır, böyle de yaptım. sekiz tane burada birikmiştir muhtemelen. yedi mi? Ne yedi mi? yedi mi? Ayıp lan. Haydi bakalım dostlarım. Keyifli keyifli <laughs> oyunlar oynuyoruz dediğim anda bizim takım arkadaşı düştü. Keskinliği basacağım. Hemen ondan sonra gideceğim. Yeşilleri bir operasyon. Cam, tahta falan filan her şeyi kapatmışlar bu arada. Birazcık riskli bir operasyon olacak kardeşlerim. Hızlı olmalıyız, agresif olmalıyız ve sağlam oynamalıyız. Bizim yatak efektif kaplı. Yani obsidian artı endstone gayet iyi, yeterli e, şimdilik. Hemen buradan geliyorum. Bir adet iksir artı süt artı e, golem alacağım. Şimdi bakın, iksir artı süt artı golem. Tamam. Birazcık da altın elma. Bunları böyle bırakıyorum. Bunları böyle atıyorum, tamam mı? Bunu böyle, bunu böyle, bunu bunu böyle, şunu da şuraya. Çok güzel. Yeşil. Hoş geldin birader. Aldım seni. Çok güzel. Şimdi onlar bayağı bir böyle meraklılar şeye. Hmm. Yeşilin bir tanesini şuradan elmayı yiyip yandan yeşili kıstırmamız yok mu? Şu yandan yandan yeşili kıstırmamız yok mu yeşili? He. Emerald'lar bende. Üç tane hem de. Çok güzel. Görüm sütü iç. Görünmezliği iç. Hadi gidelim. Ee, vurmadı, güzel. Huhu, yay. Gelin. Golem var burada, bakın. Gördünüz mü? Golem, golem, golem. Golem ne kadar tatlı. Golemi gördün mü golemi? Golemi gördün mü golemi? Golemin birini öldürdü bu arada. İşte bu kadar. Harika. Harika. üç emerald da buraya. Başladılar. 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 Durduramıyoruz. Durduramıyoruz. Durduramıyoruz efendim. Kontrolümüzden tamamıyla çıktı. Kontrolümüzden tamamıyla çıktı komşu. Komşumu durduramıyorum. Matkabı durduramıyorum. No. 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 Durduramıyorum matkabı. Durmuyor. Sürekli matkap çalıştırıyor. Durmuyordu. Benim videolarımı hep baltalıyordu. Cumartesi pazar. Haftanın yedi günü yirmi dört saat matkap sesi dinlemek istiyorsanız buyurun. Hoş geldiniz.
Gördüm seni. Gördüm seni. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Ne olur artık. Kardeşim sen nasıl bir ördeksin ya? Ne oluyor ya? Mükemmel bir matkap sesi ya. Ninni gibi ninni ninni. Bayılıyoruz ya, bayılıyoruz. Ailecek bayılıyoruz tarzınıza. Gerçekten mükemmel bir tarzınız var sevgili sayın komşum. Müthiş, müthiş. Yani sanatsal çalıyor bir de yani. Müthiş ya. Çok sanatsal abi, bakın şimdi. Bu konuya, bu konuya birazcık sanatsal yaklaşmazsanız olmaz. Çok sanatsal çalıyor bir kere yani. Olacak iş değil. Ben bu kadar sanatsal bir matkap sesi daha önce duymadım. Yani mükemmel çalıyor ya. Şu an bahane bulmaya çalıştım da. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Mükemmel yani. Bakın. Alt metinde ne diyor biliyor musun? Yani bak. Bu matkabın sesi insana o kadar huzur veriyor ki. Böyle Beethoven'ın yetmiş beşinci senfonisiyle eşdeğer. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Harika. Müthiş. Yani mükemmeldi be. Helal olsun. Duygularıma tercüman oluyorsun gerçekten. O matkabın ucunu birazcık daha değiştirebilir miyiz lütfen? O matkabın ucunu azıcık daha değiştirelim lütfen. Rica ediyorum.
Matkabın ucunu böyle birazcık daha sivriltebilirsek daha verimli ses ve daha verimli ton alabiliriz. Mesela ben kendi gitarımda e, sıfır nokta sekiz veya sıfır nokta dokuz milimetrelik e, Ernie Ball tel kullanıyorum mesela. Ernie Ball tellerden çok memnunum. Yani siz de tellerden memnun kalmak istiyorsunuz. İstiyorsanız telgrafın tellerine Kuşlar mı Kondu şarkısı eşliğinde matkap sesi dinleyebilirsiniz. Yani hem şive yapıyorum hem de dalga geçiyorum komşuyla. Ne yapayım ya abi, şimdi herif çalıştırıyor ya. Sinir oluyorum da bir yandan. Yapacak da bir şey yok. Koruma iki. Trap. E kardeş. Bir de gidiyorum. Bütün malzemeleri alıyorum. Bak iki dakikada koruma iki yaptım. Keskinlik yaptım. E, obsidiyeni yaptım. on, on bir kilim var. Bir tane de bed kırdım. Daha ne yapayım yani? Bir de oyun da dalga geçerek oynuyorum yani bir de. Ve aşırı ciddiye aldığım bir tryhard falan da yok yani. Uç lan aşağıya. Uç uç lan. İşte bu. Ver o emerald'ları. altı emerald. Çok güzel. Bizimkiler base'de mi? Öldürdüler mi? Öldürdüler. Tamamdır. Şurayı topluyorum gidiyorum. üç tane daha alıyorum gidiyorum. Oo, durdu galiba. Arkadaşlar durdu galiba. Mutlu ol. İyi bak kendine. Neyse. Durdu galiba. Durdu durdu. Vallahi ya. Sıkıntılardan, streslerden arınmak istiyorsanız, hayata karşı çok daha pozitif ve güler yüzlü bir insan olmak istiyorsanız matkap sesi dinleyin. Çok ciddiyim. Matkap insanın hayatına huzur katar. Yani haberlere çıkmamız an meselesi ya. Komşusunun matkap sesi eşliğinde video çekti. <laughs> Ne yapayım şimdi, herif yaşlı, ev işini falan yapıyor. Bir yandan sinirleniyorum da bir yandan da yani ne diyeyim ki herife şimdi. Dayı bir sakin ol, gözünü seveyim, ne pazarımız var ne cumartesimiz var falan desen eyvallah yani o da o da var yani, ne cumartesi ne pazar ne akşam gece dokuzda bile yapabiliyor yani. Şu kadarını söyleyeyim, bir kere sekiz buçuk dokuz civarı böyle canlı yayın yapmadığım bir gün, videolarını yetiştirmediği, yetiştiremediğim bir gün, videoları yetiştireyim dedim, böyle bir gireyim videoları halledeyim dedim. Yok. sekiz buçuk daha çalıştırdı. Doymuyor herif, doymuyor abi. Herif doymuyor. Yapacak bir şey yok. Doy- doyuramıyoruz herifi. Hafif şimdi arkadaşlar böyle S veriyor şu anda. S verdiği için de Heh. S veriyor şu anda. S'ini verdiğine göre biz de geçebiliriz şuradan. Lan ne güzel çalıyor ya. Vallahi. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan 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 lan. İkisini de kestim mi biter bu iş. İkisini de kestim mi biter bu iş. Çok güzel. Bitmedi. Bir T N T ile geliriz ya, sıkıntı yok. Ne oldu lan? Orası boşluk gibi. Komşu! Hep senin yüzünden oluyor bunlar. Aa, haritanın yarısı yok. Yarısı yok. <laughs> Yarısı yok. Ne güzel çalıyor be. Gerçekten. Yani bu kadar müthiş bir ses tonu ben daha önce ne duydum ne işittim. Şimdi arkadaşlar bakın. Aranızda müzisyenler vardır. Gidersin bir Ernie Ball tel takarsın gitarına. O çok seversin, alışırsın. Sonra bir e, alışverişe gidersin işte tel değiştirmek için. Bakarsın aynı telden yok. Bir tane alayım dersin, şundan alayım, bundan takayım, üç beş ayda bunu kullanırım dersin. Ondan sonra bir bakarsın ki o telden aynı tonu, aynı keyfi alamıyorsun işte. Aynı onun gibi ben şu an bu matkabın ucunu değiştirmezse ben bu matkabın sesinden aynı tonu alamam. Yani aynı ses rengini ve keyfi alamam. Koluma da bir sinek kondu galiba. Haritanın yarısı yok. <laughs> Gerçekten. Koruma üç yapacağım, öyle gideceğim. Ya sen bu da defans mı yapıyorsun sen? iki kişi mi kaldık? Onlar da üç kişi mi? Tamamdır. Lütfen artık yani. on beş kilimiz var. Bir tane bet kırmışız. on altı tane vardı orada. Ne oldu? Kaç tane alacağız biz şimdi buradan? Bunu da alalım. Ondan sonra kaç saniye sayacak? yirmi üç saniye sayacak. Hı, yirmi üç saniye ben diğer tarafa doğru giderim bu arada. Koruma üç yapmam lazım arkadaşlar. Belli ki yani olmuyor. Sen defans mı yapıyorsun? Tamamdır. Defansını yap kardeşim. Yani böyle olmuyor. Daha fazla. Bak matkabın ucunu değiştirmen lazım şimdi. Birazcık daha ince penayla çalışman lazım. İnce pena. Çünkü duvar birazcık kalın gibi sanki. Kırıyor bizi, kırıyor, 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 kırıyor. Kırıyor kardeş, kırıyor, kırıyor, kırıyor. Hı, helal, helal lan sana. Bu arada kendini kapattı herif. Biliyor oynamayı. Mübarek takımda her şeyi gene ben yaptım. Ben bu arada golemle falan gideceğim ya. Golem falan filan her şeyle gideceğim. Bu nedir ya?
Şuraları bir toplayalım. Heh. Tamamdır. Ama yani sen böyle kesik kesik çalınca şimdi çok acıklı hüzünlü müzik gibi oluyor ya. Biraz daha böyle enerjik oynak bir şeyler çalsana böyle. O, o tarzda böyle. Azıcık daha oynak şeyler çal da böyle eğlenelim hep beraber. Hadi. Komşum beni dinlemiyor. Ben diyorum ki daha oynak şeyler istiyorum böyle. Çok daha eğlenceli şeyler istiyorum. Evet. Evet. Hadi. Bak böyle çifte telliden hallice haritanın yarısı yok lan hala. Golemle molemle her şeyle gideceğim ya. Altın elma. Tamamdır. Şimdi bunları bir fulle. Bunu da fulle. Tamamdır. Çift golem. Süt. Çift golem. Süt çift golem artı. İksirler. Tamam, golemleri bir kaldıralım. Altı elmayı alalım şuraya da. Abicim bak herifler görünmezlikle görünmezlikle gelecek. <gasps> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Orayı bildiğin kırmış. Koruma. Bir dakika. Şu herifi kesmemiz lazım. Yoksa beni görecek. İksir içtim falan da görecek. on altı kilimiz var. Şurada evet. Evet gördüm, burada burada burada. Gel bakayım. Sen de setini falan da almamışsın. Çok güzel. Çok güzel, gel buraya gel. Çok güzel gel. Buraya gel. Harika. Müthiş gel. Gel müthiş. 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 Çok iyi. Harika. Bunu da dört emerald da fazladan aldık. Şimdi başarısız oluruz mu oluruz diye şunları alıyorum. Şeye götürüyorum bu arada. Yan tarafa götüreceğim. Ya da base'ime götüreyim ya. Ya da şuradan yeşile mi kaçsam? Bilmiyorum ki, kafalar karıştı ya. İyice karıştı kafalar. Şuradan devam ya. Buradan devam abi. Emerald'ları ben oraya bırakıyorum. Ondan sonra keyfime bakıyorum abi. Bak şimdi. on sekiz kill. on emerald. Buradan süper. Yay falan da almışlar lan. İkisi mid'e geçiyor. Base'de biri tek. Tam zamanı. Tam zamanı oğlum. Zeki lan bunlar.
İki tane golem getirdim. Hı. Bunları da böyle yaptım. Hızla zıpladım. Golemleri buraya koydum. Ondan sonra kırmaya başladım. Kırdım, kırdım, kırdım ve kırdım. Evet, işte bu kadar. Hoş geldin. Evet, komşum matkap sesi eşliğinde coşuyoruz arkadaşlar. Komşumun matkap sesi eşliğinde kopuyorum bugün. Bed Destroyed mı? Gerçekten Bed Destroyed mi abi? Tamam lan. O kadar emeğe saygısızlık yaparsınız he. Aa, kazandık. Huh. Arkadaşlar yirmi kilim var. yirmi kille birinciyim. İki tane de bed kırdık. Komşum coşuyor. iki bed ve yirmi kille güzel bir victory ile videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ben de şu oyundan bir hubliyim artık.